Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm in the island on a Wednesday. Laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like.
Şöyle mutfağın girişinden başlayalım. Dönem dönem içerideki dolapları eliyorum. Instagram'da resimlerde zaten görüyorsunuz. Storylerde sizlerle resimlerini paylaşıyorum. Neler gidiyor, neler kalıyor. Bayağı bir boşaldı. Böyle herhalde şimdi değil de böyle kışa doğru belki bir tane daha e, mutfak turu <laughs> çekerim diye düşünüyorum. Ee, şöyle kedilere iki tane yeni mama kabı aldım. Ee, ama hep dışarı taşırıyorlar. Onları yaş e, mamalar için kullanıyorum. Islak mama için kullanıyorum. Ee, kuru mamalar için derin bir kap almam gerekiyor. E, masamda bu Ikea'dan aldım sandalye ile beraber. Aslında başka bir seçenek vardı fakat sandalye kalmamış, kalmamıştı. Biraz boho tarzındaydı. E, maalesef sandalye yoktu ve ne zaman gelineceği de bilinmiyordu. Onun için e, bunu almayı tercih ettim. İyi ki de almışım. Gerçekten buraya getirip kurduktan sonra baya baya bir içime sindi. E, çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. E, resimlerini, isimlerini yana koyacağım. Şu anda aklıma getiremedim. Şöyle kendime bir e, papatya kır çiçeği aldım. Çok seviyorum. Diğer çiçeklerden ziyade bunları daha çok seviyorum aslında. İçeri girdiğimdeki o e, doğa kokusu, e, o botanik bahçesi gibi kokan kokuyu seviyorum. Duvarların böyle e, sade, yalın kalması benim için daha iyi olur. Hem yerler hem de e, şu tezgahın üstü biraz kalabalık olduğu için o şekilde e, yapmaya karar verdim. E, sandalyem şöyle. Tabii altına ses çıkarmasın diye bir şeyler yapabilirim. Üst kumaşı gri, yıkanabiliyor ama öncelikle çıkarmanız gerekiyor. Hani vidayla bir şeyleri açmanız gerekiyor. Ondan sonra çıkartıp yıkayabiliriz. Ya masam da bayağı bir sağlam. Böyle olduğuna bakmayın. Gerçekten İsviçre'de çok uygun fiyatlı. Ikea en uygunu. Bazen Instagram storylerde gösteriyorum size. Ee, hangi mağazalara gittiğimi, neler gördüğümü falan. Ee, Ikea bize göre en uygun mağaza diyebilirim.
Ya benim bütçeme en iyisi. Ee, şurada arekalarım var. Ee, burada yine arekanın e, başka bir e, versiyonu var. Ee, onların burada olması hoşuma gidiyor. Biraz yeşillik görmeyi seviyorum. Yeşil görüntü beni besliyor açıkçası. Ee, pencerenin önündeki kuş yuvam galiba maması bitmiş. Onu yine tazeleyeceğim. Ee, mutfakta perdeliği tercih etmiyorum. Bence böyle iyi. Ee, ya böyle iyi. Bence bu şekilde kalsın. Diğer taraflara birkaç tane perdelik aldım da kısalttırmam gerekiyor. Ee, onları da Ikea'dan aldım. Ee, şurada yapay çiçekler var. Onlar da oraya hani biraz şey versin diye, enerji versin diye. Orada da birazcık bir şeyler görmek istediğim için, yeşillik görmek istediğim için e, onları oraya koydum. Şurada bazen böyle aklıma bir şeyler geliyor. Hemen bir şeyler yazmak istiyorum. Bir not e, defteri var. Mikrovellam, kahve makinem. Biliyorsunuz ben aslında su ısıtıcısını hani neydi? Ha, kettle'ı kullanarak e, kahve yapıyorum. Hani granül kahve içiyorum ama isteyen olursa da kapsül e, kahveden e, ikram edebilirim. Şimdilik mutfağım tamam. Gerçekten mutfağımdan memnunum. Dediğim gibi daha önceki mutfak turumda da buna değindim. Ee, böyle üç dört ay kullanmadım ya da bir sene kullanmadım. Mutfağın içindeki fazlalıkları da e, eliyorum arkadaşlar. Ya da eskimişse onları çıkartıp onların yerine bir şey alıyorum. Bu şekilde de sadeleşiyorum. Ee, şuradaki lamba aslında sade duruyor. Hatta şöyle kapatayım. Bu lamba binanın kendisine ait, benim değil. Yani her evin içinde var. Ee, buraya belki siyah böyle e, sarkıt bir lamba alabilirim. Ama bilmiyorum, böyle hemen ortada bir şey de enerjisi nasıl durur hiç bilemedim. Ee, bu konuda fikirleriniz ne söylerseniz. Hani şey de var. Hmm, Ikea'da birkaç tane siyah gördüm. Ee, ondan alabilirim diye düşündüm. Ee, kısaca mutfak turum bu şekilde. Ee, böyle detaylı açıklamalara girmedim çünkü daha önceden bir tane videom vardı. Ee, orada zaten dolapların içerisini de gösteriyorum. İsterseniz oraya da bakabilirsiniz. Ee, böyle. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ben Sibel, sevgiyle sundum. Bay bay.